İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sürücü kursu özel ders maceramın ikincisini anlatmak istiyorum size. Hiç güzel bir gün değil yine benim için. Çünkü planladığım gibi ilerlemiyor olaylar ve bu da beni kasıyor. Sadede gel Nazan derseniz şimdi ben sürücü belgesi almaya çalışıyorum, yani ehliyet ve bununla ilgili de hiç deneyimim olmadığı için ilk defa pazartesi günü bundan 3-4 gün önce direksiyona geçmiştim. Bugün de ikinci günümde ikinci defa direksiyona geçecektim ve kimseye de arabam olmadığı için rica minnet etmeyi sevmiyorum. O yüzden ders aldığım kurstan özel ders talep ettim. Önce onların bana vermeleri gereken dersler haftaya başlayacak. Ben bu hafta kimseye bir şeyler yazmış YouTube. Dur bakalım sesim geliyor mu? Oh, ilk yine deresorem geldi. Hemen bir merhaba. Ya ben niye yazıyorsam ben buradan diyecektim değil mi? Beceriksiz. Yazdım neyse. Şimdi ben yine İnşallah kazanırsın. İşte şöyle Derasöre benim planlarımla, yani benim yapmak istediğimle gerçek hayat uyuşmuyor ve ben de buna çok geriliyorum, çok sinirleniyorum. Ama elimden de bir şey gelmiyor. Pazartesi günü beni 1,5, 1,5, 3 saat blok ders yapmışlardı. Ben bir baymıştım ama onda iyi kötü biraz sürebilmiştim. Durmaları, kalkmaları falan onları önce yapabilmiştim, sonra yapamamıştım. Bugün benim 1,5 saatlik dersim vardı ve saat 8'e 10 kala kursun önünde ol dediler. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Gerçekten hani buradan yine şeye bağlayacağım. Hani insanın karakteri, ruh hali, kişiliğine bağlayacağım. Ama olayı anlatmadan oradan oraya <laughs> bağlanmıyor. 8'e 10 kala oradaydım. Çünkü pazartesi günü ihtar almıştım. 8'de gelseniz beklemeyin gidin deniliyor falan. İşte yani geç kalmayın mesajını aldığım için 8'e 10 kala tam oradaydım. Şimdi bizim o alana yetişmemiz Bağlıca'da bir yer 8'i 20 geçe oluyor. Ve benim 45-45 yani 90 dakika dersim var. Bu 90 dakikanın içerisinde zaten mola da veriliyor. Şimdi bu bana yapılmış bir şey orada hissettim. 8'e 20 geçe başladı. 9.30'u 5 geçe beni direksiyondan indirdi. Arkada bir tane daha öğrenci var, onu aldı. Şimdi ben buradaki tezatı anlamıyorum. Özel ders, özel ne demek? Personal, yani şahsıma özel bir ders. O zaman o arabada ikinci bir kişinin ne işi var? Şimdi ben özel derse bir ücret ödüyorum ya. Bunu oraya bir tik attım kendime. Yani dedim bu ders özel olacaktı ve bunun parasını ben ödeyecektim. Benim zaten hiç deneyimim yok. 90 dakika araba kullanma ile ilgili bir şeyler öğrenecektim. Tamam, beceremiyorum belki. Zaten ikinci binişim. Ben kendimin modunu yüksek tutmaya çalışıyorum. Pazartesi günkü öğretmen değildi. Bugün farklı bir öğretmendi. Sonra o arka koltuktaki kız işte 1,5 saat falan bir şeyler söyledi. Beni indirdiler. Onun dersi başladı. 9.35'te benimki bitti.
8.20'de başladıysa. Oradan biraz bir hakkımın yendiğini düşündüm ama sonra bir de şöyle planlıyorsun evden çıkarken, işte, zaman, hani, hepimiz için önemli ya. Öğretmenler kadın değil. Kadın öğretmenler olanlar da var da bana denk gelenler değildi. Sonra şöyle oldu. Şimdi benim şöyle bir planım var. Hani, günümü planlarken 45-45 90 dakika özel dersim var. Gitmesi gelmesi, işte 90 dakika 1,5 saat ediyor. 1 saatte de gitsen gelsen 2,5 saat diye düşün. Ama ben oraya bir gittim, arkaya geçtim bu sefer. Yani o kız öne geçti, ben arkaya geçtim. Onun özel dersine de dâhil oldum. Tamam, ben arkadan izlemiş oldum. Hani, başıma neler gelecek, işte, park alanları, şuyu buyu görmüş oldum. Ama ben belki günümde sadece 2 saatimi oraya vermek istiyordum, değil mi? Evden çıkışım 8'e 10 kala, eve girişim 12.30. Kendime ait aldığım ders de 90 dakikadan az. Ben dedim, işte, böyle kendimle düşünüyorum, hesaplaşıyorum, işte, bir şeyler yapıyorum. Her zaman böyle söylemem, içime atarım ama sonuçta para ödüyorum. Bu kursa o çalışma alanından dönünce ücretini ödedikten sonra bunu söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi yol boyu düşündüm. Dedim ki ya özel dersten daha fazla kaldın sonuçta arabada ama sonuçta ben direksiyona geçemedim ve ben direksiyonu istiyordum. Paramı ödedikten sonra ben de oradaki yetkiliye dedim ki böyleyken böyle. Bunu bir şikâyet olarak algılamayın ama ben şu kadar dakikaya size ücret ödemiştim. Para kolay kazanılmıyor ve bu şekilde sonuçlandı. Tamam, biz onu size telafi edelim. Şey dedim, bir de özel derste ya da diğer derslerde aynı arabada 2 kişi mi oluyor? Çünkü pazartesi günü tek kişiydim. Evet, maalesef öyle oluyor. Şimdi bunları ben en başta bilmiyordum. Şimdi tecrübe ediyorum ama mantığıma ters geliyor. Özel derste özel sadece sen olmalısın. Benim mantığım bu ve sana ne kadar süre dendiyse o sürenin sonunda azade olmalısın. Allah'ın gelme dediği yer, oradan da geri kendim nasıl dönecektim o da ayrı bir mevzu. Buna biraz şey oldum yani ve bunu kafamda düşünüp durmaktansa, işte, bağlayacağım yer bu. İçimde beni yiyeceğine dedim, hani, ben bunu söyleyeyim. En azından doğrusunu, olayın ne olduğunu öğreneyim dedim ve bunu söylediğim için de sonradan kendimi tebrik ettim. Sonuçta eleştirme amaçlı da olsa içimde tutmadım ya da hakkımı aramak da olsa içimde tutmadım. Problem de görmemiş olabilirdim. Çoğunda da problem görmedim ama yine de olanın ben doğru olmadığını düşündüm. Bana göre doğru değil. Özel derste özel bir kişi olur. Kaç dakikaysa saati o verilir. Onun eksikleri tamamlamaya çalışılır. Karşıdaki bilemiyorsa da sizin o kendi bilemediğini bildiği için zaten özel derse meyletmiş. Ona müsamaha göstermeniz gerekiyordu. Burada haftaya da şimdi onların verdiği dersler. Onlar nasıl olacak peki dedim. Yine aynı araçta 2 kişi olacak dediler.
Bir de insan bilmeyince karşıdaki insan, yani arkadaki insanı falan daha da yormuş, oyalamış oluyor. Ne bileyim, bir garibime gitti. Ona bir modum düştü yani. Öyle bu canlı yayın açıp bunu anlatma gereğinde niye bulundum? Çünkü benden başka da böyle özel ders falan almayı düşünenler olursa en azından iciğini cücüğünü sorsunlar. Benim gibi olmasınlar diye bir gün birileri denk gelirse buradan dinlerler. Şimdi bir tane daha bir şey var. Onu da okuyup bugün çok fazla durmayacağım yayında. Ha bir de benim videolarımı şu anda büyük ihtimalle fazla öneriliyor ve artık kendi beni bilen abonelerin dışında da böyle yorumlar gelmeye başladı. Onlar videoların içine girip dinlemedikleri için işte benim Bolu'daki yangın olayına duyarsız olduğumu, onlara neymiş ki benim işte Kierkegaard evlenememiş mesela, onu okuyunca ben de niye evlenemediğimi düşünmüştüm diye video yapmıştım. Onların altına bizim alışkın olmadığımız yorumlardan gelmeye başladı. Orada öyle boş boş konuşacağına kitap oku falan diyorlar. İşte benim kanalın içine girmedikleri belli. Ben de tabii kendime yakışır şekilde cevaplar verdim. Olumsuz şeylerin de başıma geleceğini biliyordum. Hiçbir şekilde silmedim. Burada bir tane kimliğini evliliğine satan kadının öyküsü var bu kitapta ama çok uzun bir şey değil. Ben yine de onun hepsini okumayacağım. Bayar çünkü. Kısa bir yer var. Orayı okumak istedim. Çok hoş. Huzur aşkta değil diyor. Aşk iddialı oldu. Sakinleşmiş, kendi ezberlerini yaratmış kadın erkek ilişkisi bile huzurun fazlasını taşıyamıyor. Oysa kime sorsanız huzur istiyor. Öyle değil mi? Genelde herkes öyle. Hayat yorgunları da huzur istiyor, hayatı coşkulu olanlar da huzur istiyor, hayatı bedbaht olanlar da huzur istiyor, ihtiraslı olanlar da huzur istiyor. Herkes huzurun peşinde. Huzurun anlamı gönül rahatlığı hissetme. Hikayenin koptuğu yer burası olsa gerek. Gönül rahat sevmiyor, hatta rahat batıyor. Gönül rahatı sevmiyor, hatta rahat batıyor. Hırpalanma var. Kendi varlığını hissetmek için canını yakanlar gibi acısı arttıkça var oluyor. Şimdi biz bu durumu paşa paşa kabul etsek, şu huzur mevzuundan umudu kessek fena olmaz mı? Huzur mevzuundan umudu kessek fena olmaz mı diyor. Bilmiyorum. Huzur insanın kendi içiyle ilgili bir şey ya. Umut kesilmez herhalde ondan ama bakalım ne diyor. Sen sağ ben selamet yaşayıp gitsek. Huzursuz hayvanlar gibi koklayarak, kifayetsiz, muhterisler olarak ve bunu kabul buyurarak yaşasak. Yahut kadın erkek ilişkisinin elinden huzursuzluğu, kaygıyı alsak. Huzur komasında yan gelip yatsak. Bilsek ki hastalıkta, sağlıkta, iyi günde Seni öyle bir tane şarkı var. Hastalığımda, iyi günde, kötü günde hikayesi gerçekmiş. O vakit gönül rahatlar mı? İyi günde, kötü günde hikayesi gerçekse diyor. O vakit gönlümüz rahatlar mı? Asıl soru şu. Aynı kadın ve aynı adamın aynı yatakta ve aynı hayatta geçireceği ömür neyi ummaktadır? Bu kadar çok aynının arasında en sıradanımız bile daimi huzurun altında eziliyor. Azı karar, çoğu zarar huzur. Devam edebilmek için huzursuzluğa ihtiyaç duyuyor. Yani her şey tersiyle var oluyor. Sen huzuru huzursuzluktan çıkarsan anlayabilirsin. Yani bir şey sende yoksa onunla karşılaştığında onun ne olduğunu anlayabiliyorsun ya. Onun gibi. Şu kapanış çok güzel. Eşeğini önce kaybedip sonra bulan ve pek mutlu olanların kulağı çınlasın. Eşeğini önce kaybedip sonra bulan ve pek mutlu olanların kulağı çınlasın. Şimdi bugün ehliyet kursundaki özel ders maceramdan başka bir şey olmadı mı hayatımda? Oldu. Yürüyüş yaptım. <laughs> O nedenle de sağlığımıza dikkat edelim arkadaşlar hepimiz. Çünkü huzur aslında en çok sağlıklı olan kişilerde var. Sağlığın yoksa huzurun da kaçık demektir. Değil mi? Annem babam çok zengin değiller ama huzurlular. Şu anda her şey para değil, aşk değil. Ben bunun en başına güveni koyuyorum. Konuştursanız konuşurum ama şu an <laughs> nasıl diyeyim size? Şey yapmak istemedim. Hani hazırlık zaten hiçbir zaman olmuyor bende. Hazırlıklı hiç çıktığım yok. Bir de anlatacağım şey hani bu o kadar ben bir şey hani benim planladığım gibi gitmezse çok şey oluyorum. Hani böyle sürprizlerle karşılaştığım zaman acayip modum düşüyor. Yani düşük bir modla buraya çıkıp bu konuyu anlattım çünkü ben en baştan sorular sormadığım için kaybediyorum. Mesela bilmiyorum çünkü benim için doğru olan özelin anlamı bu, karşılığı bu, uygulama ne bilmiyorum. Sonra da çok garibime gidiyor ve o gün ben hani böyle bir iş yapacak olsaydım bütün bu şekilde yapmazdım diye düşünüyorum. O da beni etkiliyor. Annem babama aşk nedir diye sorsam filmlerdeki gibi mi <laughs> diyorlar. Ay canım benim ya, çok tatlılar. İşte güven duygusu var, oluşuyor. Ben de annemle babamın evliliklerine çok özeniyorum. Dum. Babam yaşıyorken. Çok güzeldi.
Öyle arkadaşlar, Derasör'e iyi geceler diliyorum. Bugünkü yayınım bu kadar. Çünkü bir de maaşını hani ATM memurluğu diye bir şey duydum. Ona da çok canım sıkıldı. TRT'de birçok insan oraya kendi ofisine yani dairesine gidip gelmiyormuş bile. Hesaplarına maaşlar yatıyormuş. Biz böyleyken böyle yani. Onlar da öyleyken öyle. <chuckles> Olayın kısası bu. Bu da hoş bir şey değil. Ona da canım sıkıldı yine. Bir sürü can sıkacak şey buldum. İnsan düşünürse buluyor zaten. Mesela şey de tam kapatıyordum. Ben şeyi severim, don lastiği gibi sürdürmeyi. Şimdi bugün ben 2 tane açma almak için çok güzel bir burada mis başa ay, reklam olur. Bir güzel bir yer var işte böyle simidi poğaçası falan güzel. Oraya girdim. 2 tane açma aldım. Bir tane su aldım falan. Telefonumu oraya bırakmışım. Telefonumu oraya bırakmışım. Sonra tabii insan vücudunun bir organı gibi düşündüğü için cep telefonunu belli bir süre sonra aa kulağım yok, aa ağzım yok, aman Allah'ım duyamıyorum falan. Aa! Derasöre gitme, bunu da anlatayım öyle git. <chuckles> Telefonumu unuttum, anladım, geri döndüm. Telefonumu aldım. Sonra akşam bir arkadaşımla konuşuyorum. O da telefonunu farklı bir yerde unutmuş. Bayağı bir mesafe gelmiş, sonra telefonu unuttuğunu anlayıp geri dönmüş. Telefonunu rica ettiğinde işte telefonumu verir misiniz falan. Nereden bilelim senin telefonun olduğunu falan demişler. Herkesin bahçesi başkasına daha yeşil gözükür. Boş ver takma ATM falan. Nasıl ya? Haksızlık ama işe gitmiyor. Torpille girmiş. Maaşına her ay 50 bin 70 bin yatıyor. Doğru düzgün olsun herkes. Olabiliyorlarsa ya da böyle şeyler biliniyor ama kimsenin bir şey yaptığı yok. Neyse arkadaşım da telefonunu almaya gitmiş. Ona işte ahiret soruları sormuşlar telefonunun değil mi diye. Sonra ortaya çıkmış. Bunu biz birbirimize anlatırken benim böyle dahiyane fikirlerim var ya. Şimdi bazı filmler başlıyor ya, bakın bu senaryo, bunu birileri yaptıysa yapmamıştır. Bir gün yapılırsa bilin ki ben. Bu fikrin telifi bende. Şimdi şöyle oluyor. Benim telefonumu ben unuttum. Orada biri buluyor ya. En çok konuşulan kişi kim? Car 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 kimle dedikodu yapıyor bu kadın? Onun telefonunda da ben çıkıyorum. Benim telefonumu bulan mesela erkek olsun. Onun telefonunu bulan da kadın olsun. Onlar bizim numaraları arasınlar böyle, tamam mı? Hani kimdir sahibi falan diye. Sonra bunları birbirlerinin seslerinden hoşlansınlar. Aynı film başlangıcı gibi olsun. Telefonları birbirlerine vermek için buluşsunlar. Nasıl fikir? Öylelikle aşk başlasın.
Basit bir yöntemim var. İşte kendini aratırdın da şöyle, o telefonları birileri buldu. Oradan en çok konuşulan kişiler aranarak da onun sahibinin kim olduğu bulunuyor ya, kaybedenlerin telefonu kaybettiğinden haberi olmadığını düşün. O 2 bulan kişinin biri kız şey, 2 karşı yani böyle birbirlerinden hoşlanmaya müsait cinsler olduğunu düşün, insan cinsi. Sonra onlar birbiriyle buluşup telefonları verme amaçlı aralarında aşk başlayan bir film. En başı böyle başlıyor ama. Bir kadın gidiyor açma alıyor. Dın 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 o benim. Ya <chuckles> böyle. Görüşürüz hadi iyi geceler.